Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hello. Merhaba tavşancık. Merhaba. Neyse bugün buradaki gireyim. Buradaki devasa pıtırcığı öldüreceğiz. Pıtırcık diyorum ben ona. O zaman çıkalım. Hadi çıkıp geliyorum. Geldik. Bekle beni pıtırcık. Seni öldüreceğim. Pıtırcık gücü. Dan. Dan. İçinden ne çıkacak acaba? Birkaç kere deneyeceğim. Diğer pıtırcıklardan da ne çıkacak acaba? Pıtırcık gücü. Bam. Ne geliyor? Ya. Haksızlık var. Şu pıtırcıkları da öldürelim. Gelin pıtırcıkları, bu video uzun sürmeyecek ama sesimi değiştireceğim. Sesimi değiştir. Hadi biraz şarkı zamanı. Git. Ne söyle? Aha güzel gözlerin döndürüyor başım. Sıcak şarap içelim. Hor görme müptela. Gerisini bilmiyorum. Dudaklarımdan giderdim. Ne öyle miydi? Neyse. Pıtı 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 pıtı. Crazy, I gonna wake me up. Pıtı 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 pıtı. Aha aha. Pıtı pıtı. Neyse. Bu kadar şarkı yeter. Dahi. Gerçeği sorayım acaba? Hadi ver artık. Aa yeter artık. Aha. Geldi dev pütürcük. Pütürcük ne haber? Pütürcük. Pütürcük yapma. Kral pütürcüğü öldüreceğim. Bu sefer bir daha 100 lira çıkarsa bitiriyorum. 100 altın pardon. Video bitiyor. Çıkmazsa diğer pütürcükleri öldüreceğiz. Hadi. Daha çıkmadı şansınıza kim mi? Theory. 12 tane mi olmuş? Oha. Yok yok. Bakın küçük oldum. Yani vurma lan bana. Kaç tane varmış bakmam lazım. Oha. Hadi bu da sizin için. <laughs> Aa, çok güzel oldu. Oha bunun elinde ne var? Neyse arkadaşlar bugünkü videomuzdan da bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın. Bye bye.